Serserilik yapma. Ben senin sevgiline laf atıyor muyum?
Bir de Kuretülen senden bir isteğimiz var. Şu çocuğa bir sahip çık ya.
Bak illa beni konuşturacaklar şimdi.
Şu çocuğa bir sahip çık ya.
Arkadaşım ben sizin sevgilinize laf atıyor muyum?
Batır. Batır.
Semih ayağıma gel çabuk.
Kızlarla muhatap olma Batır.
Ben sizin sevgilinize laf atıyor muyum?
Ayağıma gel. Ayağıma gel.
Batır.
Senin sevgiline laf atıyor muyum?
Kızlarla muhatap olma.
Gel buraya.
Buraya gel çabuk.
Tuncay ben senin sevgilini tanımıyorum.
Sakın kızlarla muhatap olma.
Buraya gel.
Ben Aybüke'yi tanımıyorum.
Buraya gel.
Ben Aybüke'ye laf atıyor muyum?
Bak burada abileri var.
Sen
Aybüke'yi tanımıyorum.
Bir derdin varsa gel bana
Aybüke'yi tanıyorsun, sizin gruptaydı.
Aybüke'yi tanımıyorum ben.
söyle, tamam mı?
Sizin grupta senin titrin ne diyen kız sana.
Aybüke'yi tanımıyorum. Aybüke'ye ben laf atıyor muyum?
Sana titrin ne diyen kız tanımıyor musun?
Laf atıyor muyum Aybüke'ye?
Ha? Laf atmazsın senin grubunda çünkü.
Aybüke'ye laf atıyor muyum? Aybüke'yi ben tanımıyorum.
Senin grubunda değil mi Aybüke?
Kuretülen şu çocuğuna sahip çık
Anladın mı? Benim kız
Bak
ya.
arkadaşıma laf atma.
Aybüke senin kız
Şu çocuğuna sahip çık ya.
Bak ben Aybüke'ye laf
arkadaşın mı?
Ya.
atmıyorum.
Abo!
Sen kız
Tamam hadi.
Ben
arkadaşını
Hadi gelin.
Aybüke'ye laf atmıyorum.
koruyamamış ve kız
Aybüke senin titrin ne dedi
Tamam mı? Ben
arkadaşını elemiş bir
sana?
Aybüke'ye laf atmıyorum.
insansın. Yürü.
Aybüke de mi kız arkadaşın mı?
Yürü.
Ona göre.
Yürü.
Yok artık.
Gel.
Aybüke zaten şu an
Aybüke de kız arkadaşın.
Yürü.
ağlıyor.
Yok artık.
Ağlıyor şu an biliyor.
Yürü.
Yok artık. Aybüke de kız arkadaşınmış.
Sen kız arkadaşını koruyamamış, kız arkadaşını elemiş bir insansın. Yürü.
Gel buraya.
Yürü.
Gel buraya.
Adam ol da kız arkadaşını koru. Yürü.
Kıvırmadan yürü.
Tuncay korusun Aybüke'yi.
Yürü.
Gel buraya.
Yürü.
O biliyor ne dediğimi.
Yürü.
Aybüke sana titrin ne dedi titrin?
Al çocuğu, al çocuğu git. Al çocuğu git.
Murat aç çocuğu götür bak elinden tut. Vallahi bak fena yapacağız.
Yürü.
Fena yapacağız.
İsimsizlerin yeni lideri Hur Reis.
Hürrem Türe.
Batırt.
Öyle değil mi abi? Semih gel, Semih git. Semih yapma, Semih et.
Sırtlayacaksın yakında Batırt.
Yere olay.